Gömme rezervuar iç takım sökme takma. Bu film iki bölümden oluşmaktadır. Birinci bölümde gömme rezervuar iç takımı sökme, ikinci bölümde ise gömme rezervuar iç takımı takma detaylı bir şekilde anlatılacaktır. Birinci bölüm gömme rezervuar iç takımı sökme. Bu bölüm on bir adımdan oluşmaktadır. Birinci adım. Panel yukarıya doğru esneterek üst kısmı öne doğru çekilip çıkartılır. İkinci adım. Çerçeve vidaları ve çerçeve çıkarılır. Üçüncü adım. Pencere kapağı çıkarılır. Dördüncü adım. Koruyucu kapak çıkarılır. Beşinci adım. Çengel grubu sökülür. Altıncı adım. Musluk kapatılır. Yedinci adım. Flotör sökülerek rezervuarın içine bırakılır. Sekizinci adım. Köprü sökülür. Dokuzuncu adım. Baskı parçası sökülür. Onuncu adım. Boşaltma grubu yerinden sökülür. On birinci adım. Flotör rezervuarın içinden çıkarılır. Böylece iç takım sökme işlemi tamamlanmış olur. İkinci bölüm gömme rezervuar iç takımı takma. Bu bölüm on bir adımdan oluşmaktadır. Birinci adım. İç takımı yerine takmak için flotör rezervuarın sağ iç tarafına bırakılır. İkinci adım. Daha sonra boşaltma grubu yerine bırakılarak yuvasına oturduğundan emin olunur. Üçüncü adım. Baskı parçası yerine takılarak çalışması kontrol edilir. Dördüncü adım. Köprü yerine takılır. Beşinci adım. Flotör yerine takılarak sıkılır. Altıncı adım. Musluk açılır. Yedinci adım. Çengel grubu yerine takılarak çalışması kontrol edilir.
Sekizinci adım. Koruyucu kutu yerine takılır. Dokuzuncu adım. Pencere kapağı yerine takılır. Onuncu adım. Çerçeve, çerçeve vidaları ile yerine takılır. On birinci adım. Panel yerine takılır.